Efendim geçmiş olsun.
Geçmiş olsun.
Çok teşekkür ederim Sayın Valim.
Geçmiş olsun efendim.
İşte kardeşim.
Bizim yaşadığımız Allah bir daha ülkemize gene yaşatmasın.
Ben burada yaşamıyorum da kızımın yanına geldim için.
Amin. Amin. Millet olarak hep beraber çok üzgünüz.
Geldiğim günden beri benden aşırı ilgilendiler. Allah hepsinden razı olsun.
Amin. Amin.
Sizden de razı olsun.
Amin.
Ne mutlu size böyle personeller.
Amin. Allah razı olsun. Var mı benden bir isteğin arzun? Olursa doktorlarımız burada, başhekimimiz burada.
Allah razı olsun.
Hastalarımız, hemşirelerimiz.
Allah hepsinden razı olsun.
Rabbim şifalar versin inşallah. Tez zamanda sağlığına kavuşursun inşallah.
Peki. Hadi.
Allah'a emanet ol.
Hasta ziyaretinin kısası makbuldür.
Allah yardımcınız olsun inşallah.
Yormayalım inşallah. Hadi. Rabbim böyle bir acı bir daha yaşatmasın memleketimizde.
Amin. Amin. Kimse yaşatmasın, çok zor.
Ama burada kendinizi emin ellerde hissedin. Lütfen güvendesiniz.
Evet, çok sağ olsun çalışanlarımız çok güzel ilgileniyorlar, çok güzel bakıyorlar. Allah razı olsun.
Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Bir şeye ihtiyacınız var mı? Bizden desteğiniz var mı?
Yok, sağ olun, çok teşekkür ederim.
Rabbim şifalar versin inşallah.